Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bu videoda LGS'ye yönelik son 9 gün kaldı ve ona yönelik son hafta neler yapmamız gerektiğine dair kendimce, kendi düşüncemi aktarmak istiyorum. Çünkü sizlere çevrenizden, büyükleriniz olsun, aileleriniz olsun, hocalarınız olsun, yani çevreden herkes bir şeyler söyleyecektir size. Ben de bir şeyler söylemek istiyorum burada. Bence kendimce, kendi görüşüm, son 9 günde, yani son haftada çıkmış 5 yılın sınav sorularını al karşına ve matematik adına konuşuyorum ben. Tabii bunu genelde de yapabilirsin. Matematik adına konuşacağım ben sana burada sadece. Matematikte çıkmış 5 yılın sınav sorularını bir incele. Ne tarzda, ne türde sorular gelmiş sana, yeni nesil olarak nasıl yorumlattırmış daha önceki yıllarda ve bu yıl nasıl soru gelebilir karşımıza, bunun analizini yapabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıyeten ve şöyle de düşün, bazı konularımız eksildi bizim bu yıl ve o konular haricinde yorumlarsan zaten belli kalıpta soru kalıplarını görürsün ve yeni nesil nasıl sormuşlar, nasıl tarzda artık onu sana lanse etmiş, yani aktarmış böyle soruyu. Nerede bir hile yapmaya çalışmış, seni nasıl şaşırtabilmeye yönelik kelime oyunları ya da soru kalıpları kullanmış, inceleyebilirsiniz arkadaşlar son haftada. Ve bu son düzlükte inanıyorum ki birçoğunuz şimdiye kadar çalıştı, çalışmasını tamamladı ve artık son düzlükte, son hafta ben de size bu şekilde bir bilgi vermek istiyorum. Tabi uyup uymamak sizlere kalmış arkadaşlar. Benim şahsi görüşüm, son düzlükte bir soru analizini daha önce çözmüş bile olsan bir daha yap ve ne tür soru gelebilir ve nasıl sorulmuş sana son kez bir daha incele ve umarım 9 gün sonra bu zamanlar senin mutlu olduğunu tüm ailen, yakın çevren, öğretmenlerin paylaşır yani. En çok mutlu her zaman sen olacaksın. Bunu unutma. Kendi mutluluğun için yapman gerekenleri sakın erteleme. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kısa ve öz konuşmak istedim. Aklıma gelen tek bilgi buydu. Tekrar ediyorum. Herkes farklı bilgiler söyleyecektir sana. Ama yine de sen kendi yapmak istediğini, bildiğini yapacak olduğun için sadece ben de bunu söylemek istiyorum. Evet, şimdiden sınavınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Karamsarlığa, güven eksikliğine hiçbir zaman yer vermeyin. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin. İyi günler.